Merhaba değerli izleyicilerim, Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinden güzel görüntüler, romantik paylaşımlar sunuyorum. Yazgı dizisinde partner olan çiftler özel hayatta aşk yaşıyor. İlişkiye devam eden çiftlerin güzel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.